Merhabalar sevgili dostlarım. Kasım ayının üçüncü şiir akşamına hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz sevgili dostlarım. Bu akşam bu canlı yayınımızda Haydar Ünlüyol, Döndü Şinel ve Rıfat Çalışal arkadaşlarımızın şiirleriyle üç şair, üç şiir yayınımızı tamamlayacağız sevgili dostlarım. Ve Türk Sanat Müziği fonu eşliğinde şiir akşamına merhaba diyoruz. Fikrimin ince gülü diyor müziğimiz sevgili dostlarım. Fikrimin ince gülü, gönlümün şen bülbülü. Eğer ki sevdim seni, yaktın ay yaktın beni. Sevgili dostlarım, başlayalım. Yoksa ben Türk sanat müziği söylemeye başlayacağım. Evet efendim, Haydar Ünlüyol şairimiz, Döndü Şinel şairimiz ve Rıfat Çalışal şairimiz bu akşamın konukları. Ankara'dan Serap Demirtürk sizlerle efendim. Ve şiirin sesi gelsin, fonu azıcık kısalım. Evet sevgili dostlarım, hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz sevgili dostlarım. Evet, yorum yazarsanız kimin geldiğini görebiliyorum. Onun için bir küçücük nokta da koysanız geldiğinizi görürüm sevgili dostlarım. Ve sevgili Hüseyin Kara, Rıfat Çalışal, hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz dostlarım. Geceniz güzel olsun. Küçücük, minnacık bir şiir akşamı ama üç güzel yürek sesiyle bu güzel akşamı şenlendireceğiz, onurlandıracağız değerli dostlarım.
Diyor ki sevgili Haydar Ünlüyol arkadaşımız, Hayalin Var şiirinde. Cemalinden ilham aldım, ihtimale umut saldım. Seni düşünmeye daldım, gözlerimde hayalin var. Seni düşünmeye daldım, gözlerimde hayalin var. Kokuyorsun buram buram, rüzgarına dizgin vuram, esintine setler kuram, hislerimde hayalin var, hislerimde hayalin var. Farz edelim yanımdasın. Ben neredeysem sen oradasın. Kimseler görmez, sırdasın. Gizlerimde hayalin var. Gizlerimde hayalin var. Yağmurlarda duldam gibi, güneşlerde gölgem gibi, sensizliğin sersem gibi, İzlerimde, izlerimde hayalin var. İzlerimde hayalin var. Ünlü yolun nefesisin. Seven kalbinin sesisin. Sen ki, sen ki candan ötesin. Düşlerimde hayalin var. Düşlerimde hayalin var. Evet, sevgili şair arkadaşımız Haydar Ünlüyol'un bu Hayalin Var şiiri çok güzel bir şiirdi. Evet, sevilen insanlar bazen hayallerde kalıyor, bazen hayallerden çıkıyor, gerçek dünyamıza giriyor. Evet sevgili dostlarım. Ve Afşin, Kahramanmaraş Afşin'den annemin adı ağzımın tadı Ayten Kara selam göndermiş. Başım gözüm üstüne, sağ ol kardeşim. Canım benim, özledim. Güzel sebeplerle gelin inşallah Ankara'mıza ve misafirim olun gene. Sevgili dostlarım, Rifat Çalışal arkadaşımız buradayken onun şiirine ses olayım önce. Ömer Cihan, hoş geldin canım benim. Hoşluklar getirdin. Evet. Sevgili dostlarım, Mavi Adam eseri, sevgili Rifat Çalışal arkadaşımın Mavi Adam eseri ve bu eserden Sitem adlı şiiri seslendireceğim. Ve daha sonra Döndü Şinel arkadaşımın gelmesini bekliyordum. Geldi. Sonra da Döndücüğümün şiirini okuyacağım sevgili dostlarım. Evet, Rifat Çalışal diyor ki Sitem. Her akşamın bil ki sabahı vardır. Her yiğidin bil ki bir namı vardır. Leyla ile Mecnun'un bir narı vardır. Çarelerde şimdi çaresizim ben. Yalanmış sevda, yalanmış. Sevda, aşk yalanmış. Bilseydim meğer, dost kalmamış meğer. Şimdi neredeler? Seviyorum diyen, seviyorum diyen o yalan diller, çarelerde şimdi çaresizim ben. Ellerim, ellerim semada, gönlüm bak yarda. İflas etti gönül, sevenler kârda. Yanıyor, yanıyor bu gönül, yanıyor narda. Çarelerde şimdi çaresizim ben. Çarelerde şimdi çaresizim ben. Dostum diyenlerden korkar olmuşum. Bıktım artık, bıktım artık inan. Çok yorulmuşum. Bu hayattan bezdim ben. Çok soğumuşum. Çarelerde şimdi çaresizim ben. Çarelerde şimdi çaresizim ben diyor Rifat Çalışal. Evet sevgili dostlarım, Allah'ım hiçbirinizi çaresiz koymasın da çaresiz kalıp bir sürü çarelerin içinde çare bulamayıp çaresizim dedirtmesin. Sevgili dostlarım ve sevgili Rifat Çalışal, İnşallah bir daha öyle çaresizim ben diye Şiir yazmazsın. Evet. Sevgili Döndü Şinel de Rıfat Çalışal Üstadım gerçekleri yazmışsınız. Elleriniz dert görmesin hocam, enfes yorumluyorsunuz demiş. Ben aracıyım Döndücüm, ben aracıyım. Şiirler güzel. Teşekkür ediyorum. Sevgili Haydar Ünlüyol dostum, acaba dinleyebildiniz mi şiirinizi? Yoksa geç mi kaldınız? Size geç kağıdımı yazsak, ne yapsak bilmiyorum. Ama cemalinden ilham aldım, ihtimale umut saldım, seni düşünmeye daldım, gözlerimde hayalin var dediğiniz şiirinizi yayının başında seslendirdim. Evet, demiş ki Adnan Deniz arkadaşımız, henüz yazılmamış şiirlerimde şimdi hürriyetin özlemli düşü. Şiire bağladım yürek atını, hala beklenmekte onun dönüşü. Evet, ne kadar güzel dizeler. Evet, bazen beklenir birileri dönsün diye. Nasipse döner, dönmezse işte şairler alır kalemi, dönmedin diye yürek sesleriyle yazarlar sevgili dostlarım. Evet, sevgili Döndücüm, amin demiş. Evet sevgili dostlar, insanız, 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 insanız. Darda kalıyoruz. Zaman oluyor. Güzellikler yanında sıkıntılar da yaşıyoruz. Ama dostlarımız, sevdiklerimiz bize güzellikleri yaşatıyor. O yaşadığımız hayatın yaşattıklarını gene dostlarımızın varlıkları bizi mutlu kılarak unutturuyor o acıları. Ve sevgili dostlarım, Döndü Şinel'in şiirine geldim. Sevgili Döndü Şinel hocamız, değerli dostlar. Evet, Döndü Şinel arkadaşımızın Yüreğin Sesi adlı kitabından bir şiir okuyacağım. Gülüm adlı şiirini okuyacağım. Diğer kitapları Özü Belli Şiirler, İksir ve Kaf Dağı Yolcularına. Bereketli bir kalemi var sevgili Döndü Şinel arkadaşımızın, Döndü Demir Şinel arkadaşımızın. Ne mutlu, tebrik ediyoruz. Nice güzel şiirlere, nice güzel kitaplara imza atmasını diliyorum. Sevgili Metehan Türk, sağ olun, hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Lütfen ben göremiyorum, gelenler şöyle iki satır bir şey yazarsa, çok şükür şu anda gelenler hep yazdı. Ben de en azından oradaki insanın e, kim olduğunu bilemeyince burada kıvranıyorum ki acaba kim geldi de kapıyı çaldı, burada bakıyor da ben onu göremiyorum diye vicdan azabı yaşıyorum. Evet sevgili dostlarım.
Haydar Bey, evet geç kaldım değerli hocam, affınıza sığınıyorum. Ben yarın akşam algıladım. Yine de gönlüne, yüreğine, nefesine sağlık, saygılar, selamlar, hürmetler gönderiyorum diyor. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Geç kağıdı verdik. Bir kez daha okuyalım mı Haydar Bey'in şiirini? Biraz e, izin kağıdı verelim hadi. Döndü Hanım'dan sonra sizin şiirinizle kapatalım. Gitmek yok. Bekleyeceksiniz, cezalısınız. Evet, Döndü Demir Şinel şiiri. Gülüm diyor, gülüm. Selvi boylarına kurban olduğum. Kirpiğin ok, kaşın yay mıdır gülüm? Gökte arar iken yerde buldum. Cemalin güneş mi ay mıdır gülüm? Cemalin güneş mi ay mıdır gülüm? Zülfünün telini kement eylesem, gönül sarayında yayla yaylatsam, yatıp dizlerine, yatıp dizlerine türkü söylesem, sözünün tınısı ney midir gülüm? Sözünün tınısı ney midir gülüm? Ah lale olsam, lale olsam bahçenize ektiğin, ellerinle vuslat için söktüğün, ılgıt ılgıt inci diye döktüğün, ırmak mı, dere mi, çay mıdır gülüm? Irmak mı, dere mi, çay mıdır gülüm? Ahraz iken, ahraz iken ezber ettim ismini. İğneyle sineme çizdim resmini. Düşlerin içine koydum cismini. Bakışın devamı mey midir gülüm? Bakışın devamı mey midir gülüm? Gonca diye sana doğru şakırım. Nakış nakış aşka kilim dokurum. Mektubunu kanun diye okurum. Kaybolan yılların zay mıdır gülüm? Kaybolan yılların zay mıdır gülüm?
Ah şinel, imrendikçe medcezirlere, eşki mühür vurur tüm fecirlere. Çevirdin yönünü, çevirdin yönünü muhacirlere, yoksa muhabbetin kay mıdır gülüm? Yoksa muhabbetin kay mıdır gülüm, kay mıdır? Döndü Şinel. Evet sevgili dostlar, eşkin gözyaşı olduğunu, eşki mühür vurur tüm fecirlere ve muhabbetin kay mıdır gülüm derken de kayın yaz yağmuru olduğunu biliyorsunuz. Yoksa muhabbetin yaz yağmuru gibi gelip geçici midir diyor sevgili Döndü Şinel. Evet sevgili dostlarım, gerçekten çok yürek dolusu böyle sevgiyle yazılan bir şiirdi. Tebrik ediyorum. Nice güzel şiirlerini okumak diliyorum sevgili dostum. Evet sevgili Haydar Bey, İzin çıktı efendim. Arkadaşlar dediler ki okuyalım Haydar Bey'in şiirini dinleyelim dediler. Biz de o zaman sizin şiirinizi dinleyelim. O zaman dinletelim sevgili dostum. Haydar Ünlüyol şiiri, Samsun Ladi'ye selam olsun. Cemalinden ilham aldım, ihtimale umut saldım, seni düşünmeye daldım, gözlerimde hayalin var. Kokuyorsun buram buram, rüzgarına dizgin vuram, esintine setler kuram, hislerimde hayalin var. Hislerimde hayalin var. Farz edelim yanımdasın. Ben neredeysem sen oradasın. Kimseler görmez, sırdasın. Gizlerimde hayalin var. Gizlerimde hayalin var. Yağmurlarda duldam gibi, güneşlerde gölgem gibi, sensizliğin, sensizliğin sersem gibi izlerimde hayalin var.
Ünlü yolun nefesisin. Seven kalbinin sesisin. Sen ki candan ötesin. Düşlerimde hayalin var. Düşlerimde hayalin var. Haydar Ünlüyol. Evet, seven gönülleriniz var olsun sevgili dostlarım. Yayınımızı dinleyen ve dinleyecek olan tüm dostlarıma sevgi, dostluk, sağlık diliyorum sevgili dostlarım. Yorumlarınız için tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bir başka şiir akşamında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın efendim. Sağ olun. Ayrılamıyoruz değil mi? Evet. Sevgili dostlar, evet. Dostluğunuz çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağlıklı güzel günlerde bir arada olalım. İnşallah yüz yüze de görüşmek nasip olur görüşemediğimiz dostlarımızla. Sevgiler.